İyi geceler arkadaşlar. Yine bir abone arkadaşımızın isteği üzerine model şirketimiz A.V.O.D. Önce arkadaşlar yıllık bazda geçmişten bugüne kadar son bilanço dönemine kadar hisse senedi fiyat performansına bakalım. 2017'yi başlangıç alalım. 2018, 2019 bu şekilde yıllık olarak nasıl performans sergilemiş görelim. 2017'nin son çeyreği ile 2018'in son çeyreği arasındaki hisse performansı <clears throat> bilançosunun geldiği tarihte bir önceki dönem 1.32'den borsada işlem görüyormuş. 2018'in 4. çeyreğindeki bilançoyu açıkladığındaki hisse kapanış fiyatı da 2,42 TL'ymiş. Reel getiri beklentisi, büyüme oranı ve temettü kapasitesi hesaplanmasının neticesinde temettü kapitalizasyon yöntemiyle olması gereken fiyatı nominal değerinin birazcık altında hesaplanmakta. İndirgenmiş nakit akımıyla reel hesabı da hisse hesabı da o da nominal değerinin altında hesaplanmakta. Peki 2018-2019 yılları arasındaki hisse fiyat performansı ne şekilde gerçekleşmiş? Ona bakalım. Evet, 0.97 olması gereken o zaten cari dönemde çıkmıştı. 2019'un son çeyreğindeki Yanlış söylemiyorum değil mi arkadaşlar? Bakalım. Evet, 2019'un son çeyreğindeki bilançosunun geldiği tarihte borsada 1,88 kuruştan işlem görmekteymiş. Temettü kapitalizasyon yöntemiyle de olması gereken fiyatı 2,5 lira olarak hesaplanmakta. İndirgenmiş nakit akım yöntemiyle de reel hisse fiyatı 2,22 olarak hesaplanmakta. Peki 2019 <clears throat> 2020 son çeyreklerindeki hisse performansına bakacak olursak, evet, cari dönemde yani 2020'nin son çeyreğinde bilançosu açıklandığı tarihte <clears throat> 7,91 TL'den işlem görüyormuş borsada. Oysa temettü kapitalizasyon yöntemiyle yine nominal değerinin altında hesaplanmakta. Yine aynı şekilde indirgenmiş nakit akım yöntemiyle de aynı nominal değerinin altında. Peki şimdi son durumuna bakalım. En son 2021'in 3. çeyreği, evet, 9 aylık performansında ne yapmış? Toplam varlıklar içerisinde nakit ve nakit benzeri varlıkların payı yaklaşık %3'ten cari dönemde yaklaşık %4,5'a artış kaydetmiş. Brüt işletme sermayesi içerisindeki %4,5 olan yaklaşık payını cari dönemde %7'ye artırırken kısa vadeli borçlarının içerisindeki nakit oranı yaklaşık %4,5'tan cari dönemde %8,5'a artış kaydetmiş. Ticari satışlarının içerisindeki nakit oranı ise o da yaklaşık %4,5'tan cari dönemde yaklaşık %10'a artmış. Toplam varlıklar içerisinde ticari alacakların payı %8'den %9'a artarken brüt işletme sermayesi içerisinde %13 olan payı cari dönemde yaklaşık %14,5'a artmış. Toplam varlıklar içerisinde stokların payı %32,5'tan %33'e artarken brüt işletme sermayesi içerisindeki payı %53'ten yavaşça %52,5'a gerilemiş.
Yine toplam varlıklar içerisinde brüt işletme sermayesi yaklaşık %61,5'tan cari dönemde yaklaşık %63'e artarken toplam sabit kıymetler içerisindeki brüt işletme sermayesinin payı %159,5'tan %68'e artmış. Evet, toplam sabit kıymetlerin toplam varlıklar içerisindeki payı %38,5'tan %37'ye gerilerken işletme cari fiyatlarla yaklaşık %4,5 oranında 13.718.904 TL iktisadi varlık artışı kaydetmiş. Kaynaklarına baktığımızda varlık finansmanında kısa vadeli borçların payı %63,5'tan cari dönemde %51,5'a azalırken varlık finansmanındaki uzun vadeli borçların payı %7'den %22,5'a, yaklaşık %22,5'a artmış. Şirket varlıklarının yaklaşık %74 oranında toplam borçlarla fonlarken %26 oranında da öz kaynaklarıyla fonlamakta. Dolayısıyla işletmenin toplam borçları öz kaynaklarının yüksek oranda üzerinde seyretmekte. Borç yapısına, yani finans yapısına daha detaylı bakalım. Öncelikle yabancı para pozisyonuna bakıyoruz. 2022'nin yıl sonu itibariyle işletme 34 milyon yabancı para pozisyon açığına sahipmiş. Aradan geçen 9 aylık zaman zarfında yabancı para pozisyon açığını 22 milyon 391 bin 805 TL azaltarak cari dönemde net yabancı para pozisyonu 11 milyon 605 bin 571 liraya gerilemiş. Evet, yabancı para pozisyon açığı azalmış ama hala yabancı para pozisyon açığında bulunup yabancı para riski taşımakta. Finansmanda öz kaynağın katkısı yaklaşık %11,5 oranında azalırken yabancı kaynakların, yani borçlarının payı %4,5 oranında artış göstermiş.
Net finansal borçları yaklaşık %7,5 oranında azalırken brüt işletme sermayesi %675,5 çok hızlı ve yüksek oranda artmış. Net finansal borçlarının azalması, brüt işletme sermayesinin böyle özellikle büyük ve hızlı oranda artması tabii ki işletme açısından son derece olumlu gelişme. Evet, döviz pozisyon açığı %65, %60, yaklaşık %66 oranında azalırken ticari alacaklarıyla ticari borçlarını karşılaması, finansını sağlaması %13 artış sağlamış. Öz kaynaklarına baktığımızda toplam öz kaynaklar içerisinde dönem zararı hala mevcut. Devamlı sermayenin payı kısmen artarken öz sermaye zararı birazcık daha büyümüş. Evet. Gelir tablosuna bakalım. Önce 9 aylık gelir tablosuna bakalım, sonra 3 aylık gelir tablosuna bakalım. Toplam gelirler içerisinde toplam maliyetlerin yaklaşık %84'ten cari dönemde yaklaşık %78,5'a azalmasının sonucunda brüt işletme karı %16'dan %21,5'a artmış. Faaliyet giderlerinin %10'dan cari dönemde %14,5'a artmasının sonucunda da esas faaliyet karlılığı baskılanmış, %6'dan ancak yavaşça %7'ye artabilmiş. Evet, faaliyet giderlerinin %14'ten %10'dan %14,5'a kısmen artışı esas faaliyet karlılığında kısmen artırmış, daha yüksek oranda kar artışını baskılamış.
Evet, finansman giderlerinin %11'den cari dönemde %12'ye artmasının neticesinde de vergi öncesi karı cari dönemde vergi zararı olarak, vergi öncesi zarar olarak gelir tablosuna yansımış. 3 aylık dönem için bakalım. Yani 2021'in 6. ayı ile 2021'in 9 ay tam 3 aylık bilanço gelir tablosuna baktığımızda, evet, toplam maliyetlerin %82,5'tan %78,5'a azalmasının neticesinde brüt karı %17,5'tan %21,5'a artış sağlamış. Faaliyet giderlerinin yüzde yaklaşık 15,5'tan cari dönemde %14,5'a azalmasının neticesinde de esas faaliyet karı %2'den %7'ye artış sağlamış. İşletmenin 3 aylık, son 3 aylık bilançosu, gelir tablosu daha olumlu gelişme göstermiş. Finansman giderlerinin yaklaşık %15'ten cari dönemde %12'ye azalmasının neticesinde de vergi öncesi karlılığı ve vergi öncesi zararı diyelim, daha doğrusu vergi öncesi zararı eksi %12,5'tan cari dönemde eksi %5'e azalmış. Evet, zararı azaltmış finansman giderlerinin azalması. Kar oranlarına yine yıl sonu itibarıyla 9 aylık dönemde inceleyelim. Ve nakit akışına da o şekilde bakalım. Evet. İyi bir kar oranı yakalayamamış. Yani önemli kar oranları hep zarar olarak yansımış. Gördüğünüz gibi yani hep kırmızı ve eksi. Sadece faaliyet karlılığı %16,5 artış kaydetmiş. Şirket çalışanıyla, yönetimiyle iyi bir performans sergilememiş 9 aylık Bilanço dönemiyle. Bu hem çalışanlarının hem de yönetiminin bir yerde karnesi olur. İşletme verimliliği marjinal verimliliktir. Son derece kötü bir yönetim maruz kalmış. Nakit akışına baktığımızda evet, işletme faaliyetinden nakit girişi %104 oranında artarken esas faaliyetlerden nakit girişi %340,5 oranında artmış. Son derece güzel. Yatırım faaliyetlerinden nakit girişinin yatırımlardan nakit çıkış oranının %0 olması, %100'ün altında olması işletmenin kapasitesini korumak ya da artırmak için yatırımlara gittiğini anlıyoruz. Bu yatırım faaliyetlerinden ötürü de 3 milyar 432 milyon 977 TL işletme nakit açığı vermiş. Yine finansman faaliyetlerinden nakit girişinin yatırımlardan nakit çıkış oranının %100'ün çok altında kalışı olumlu bir değerlendirmeye tabi tutamayacağımız bir gelişme. Bu %100'ü aşmamak kaydıyla %100'e son derece yakın olması olumlu olarak değerlendirilir. Vergi öncesi dönem karı nakit akışına göre düzeltilmiş dönem karını %101 oranında azalmış ki bu son derece olumsuz bir gelişme. Bu da %100'e ne kadar yakın olursa, %100'ün üzerine ne kadar kendini atabilirse o kadar olumlu olarak değerlendirilir. Evet, fon kaynak kullanımına bakıyoruz. Fonların %9'luk kısmı faaliyetlerinde yitirilmekte ve %100 ağırlıkla uzun vadeli borç artışı ana kaynak oluştururken %59 ağırlıkla kısa vadeli <clears throat> borç azalışı ana kaynak oluşturması olumlu. Net işletme sermayesine baktığımızda da net işletme sermayesi %84 oranında artış göstermiş 41 milyon 832 bin 518 TL olarak.
Reel satışlarına baktığımızda yurt dışı ithalat giderlerini ben dipnotlarında bulamadım ama yurt içi satışları reel olarak %59 oranında azalış göstermiş. Rasyolarına bakalım. Likidite oranlarının artmakta olduğunu ama olması gereken değerlerin sınırların altında kalıp işletme likidite riski taşımakta. Faaliyet oranları vasatın çok altında gerçekleşmiş. Kaynak yaratma gücü vasatın altında gerçekleşmiş. Etkinlik oranı vasatın altında. İşletme cari fiyatlarla ve reel fiyatlarla satış, kar ve öz kaynak küçülmesi yaşarken cari fiyatlarla varlık büyümesi %4,5 olarak %4,5 oranında varlık büyümesi sağlarken reel fiyatlarla %20 küçülmüş. Karlılık oranlarına da baktığımızda son derece kötü bir performans sergilemiş, belirgin şekilde karlılık oranları azalmış. Bilemiyorum arkadaşlar, yani arkadaşımız bir takım duyumlar veya kendi takip ettiği kadarıyla bakır filan demiş yorumda ama hissenin yıllık büyüme, reel getiri beklentisi ve dağıtılabilir temettülerinin hesaplanmasının sonucunda temettü kapitalizasyonu yöntemiyle reel hisse fiyatı nominal değerinin oldukça altında hesaplanmakta. Bilançonun geldiği tarihte de 5 lira 17 kuruştan fiyatlanıyormuş. Şu anda nedir? Bugün ne kapattı bilemiyorum. Yatırımcısı bilir. Evet. İndirgenmiş nakit akım yöntemiyle de orada da yine reel hisse fiyatı nominal değerinin altında hesaplanmakta. Evet arkadaş, yani çok ince eleyip sık dokumalısın. <clears throat> Almayı düşünüyorsan 40 kere düşün derim. Evet arkadaşlar, bir başka model şirkette tekrar birlikte olacağız. Zaten bu bilanço döneminin de pek Önemi kalmadı. Kısa bir süre sonra asıl bilançolar gelecek, denetimden geçmiş bilançolar gelecek yıllık. O bilançolar önemli. Oradaki performansları şirketlerin önümüzdeki yıl içerisinde, içinde bulunduğumuz yıl içerisindeki performanslarının da az buçuk belirleyicisi, ön göstergesi olacaktır. O yüzden bilançoları bekleyelim. Bir başka model şirkette yine görüşmek üzere. İyi geceler diliyorum.